Hollanda'dan İstanbul'a gelen bir gurbetçi trafikte yol yüzünden tartıştığı sürücüye yapmadığını bırakmadı. Ekranlarınıza gelecek birazdan zaten. Ama bahsedeyim efendim kısaca. Aracın camlarını yumrukluyor, küfürler savuruyor, aynaları kırıyor o maganda. Tartıştığı sürücü tarafından da an be an kayda alınıyor o sırada. Sosyal medyada infial yarattı bu görüntüler, onu belirtelim. Haliyle polis de harekete geçti ama neler yaşandı? Gelin detaylıca izleyelim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öfkeden deliye döndü. Camları yumrukladı, aynaları kırdı. Tam anlamıyla terör estirdi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dehşete düşüren görüntüler Çatalca yolunda kaydedildi. Hollanda'dan gelen gurbetçi Maganda trafikte tartıştığı sürücüye kabusu yaşattı.
Önüme ne? Önüme ne kırıyorsun?
İddiaya göre makas atarak ilerleyip kaza yaptığı yetmezmiş gibi bir de utanmadan sıkılmadan çarptığı aracın sürücüsü Gökdeniz'e saldırdı. Küfür ve hakaretler yağdırarak aracını yumrukladı. Gökdeniz T korkuyla aracının kapılarını kilitledi. Ancak Berkan Ç adlı gurbetçinin öfkesi bir türlü dinmedi. Camlardan sonra aracın kaputunu da yumruklamaya devam etti.
Ne yapıyorsun ya? Psikopata bak.
Dikiz aynalarını da kırdı. Aracına bindi esnada bile küfürlerine devam etti. Görüntüler sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Şiddete maruz kalan sürücü de kayıtlarla beraber polis merkezinin yolunu tuttu, şikayetçi oldu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan Maganda tutuklandı, cezaevine gönderildi. Hollanda'nın Apeldoorn şehrinde yaşayan saldırganın nakliye şirketi sahibi olduğu öğrenildi.